Hepinize bayram sabahından günaydın arkadaşlar. Bakın <laughs> kimin eşyaları hazır. Şu an saat kaç? Gürkan'ın eşyalarını buraya hazırlamıştım ama Gürkan kalkıp camiye gitti. O yüzden şimdi Sidelya'nın kalkmasını bekliyorum ama Sidelya uyuyor. Saçlarını falan yapacağım. Bakın saat kaç, görüyor musunuz? Saat şu an 5:23. Bu bir bayram vlogu olacak. Evet, bunu yarın atarım. Bakın burada Sidelya'nın bütün malzemelerini falan hazırladım. Ayakkabısıdır, tokası, saç kremi, işte pişik kremi, spreyi falan. Burada <laughs> donuna kadar bile hazırladım. Çünkü ben bu kadar erken kalkacağımı biliyordum. Öyle bakın benim de eşyalarım burada. Bunu Gürkan sabah çıkarmış. Bunu kaldırayım buradan. Elbisem, şalım, işte takılarım falan. Bir de vücut şeyi, terliğim, çantam. Size Sidelya'yı göstereyim. Dün ben akşam evi süpürdüm, temizlik yaptım. Onu sadece Sidelya oradan getirdi. Size Sidelya'yı göstereyim. Sidelya uyuyor. Burada benim ütüm var. Öyle saate bakar mısınız? Saat 5:24. Ay. Neyse ben de hadi makyaj yapalım. Uyandım ama nasıl uyandım? Gözümü açamıyorum. Dün zaten geç uyudum. Sidelya uyutmadı. Klima bizi çarptı. Makyajımı burada yapacağım. Çünkü Sidelya uyuyor. Sidelya'yı uyandırmak istemiyorum. Işığı açıp o yüzden makyajımı burada yapacağım mecbur. Bir şey olmaz. Benim bebeğim uyusun daha. Uyandığı gibi zaten kıyafetlerini falan giydireceğim. Ay uykum var. Yok, ayılamıyorum ya. Gürkan nasıl giyinip gitti anlamadım. Bugün sivilcem çıkmış. Tam sivilcem çıkacağı gün olmuş bakın. Zaten her özel günde bir şeyde benim Sidelya'nın çantasını görüyor musunuz? <laughs> Bütün gün çantayla takılacak.
Ay. Uykum var. Arkadaşlar biz erken kalktık. Çünkü Gürkan'ın ailesinin yanına gideceğiz. Sonra gideceğiz, kurbanı alacağız. Kurban keseceğiz. Saat 5.30'da kim makyaj yapar? Ben. Sonra gideceğiz, kurbanı alacağız. Kurbanı Yayla Dağı'ndan alacağız. Biraz uzak. O yüzden erken kalktık. Sidelya'yı da teyzesine bırakacağım. Teyzesi uyanmış. O da hazırlanıyor. Teyzesi de gelecek Gürkan'ın ailesinin yanına. O yüzden Sidelya'yı bıraktım. Bu yıl nasipse biz de kurban keseceğiz. Size gösteririm. Bu bir bayram vlogu olacak. Aslında bundan daha önce bir tane video çekmiştim ama o YouTube onu kaldırmış. Neden bilmiyorum. Galiba yemek yerken arkamızdaki insanlar falan sigara içiyordu. O yüzden YouTube kaldırmış. Sigara diye başka bir şey. Bilmiyorum, olabilir mi? Videoyu tekrar editleyip sizlere atacağım orada. Bayramda aldığım şeyleri size göstereceğim inşallah. Neyse ben şu makyajımı yapayım. Hadi beraber yapalım. Biz burada kahvaltı yapmayacağız. Kahvaltıyı Gürkan'ın ailesinin orada yapacağız. Çünkü her bayram öyle yaparız. Bütün aile toplanır. Orada kahvaltı yapılır. O yüzden kahvaltıyı biz burada yapmıyoruz. Ben dün börek falan sardım. Yani sigara böreği sardım. Belki onu alırım. Burada mı kızartayım, orada mı kızartayım bilmiyorum. Ama böreği alacağım. Gürkan gelsin. Karar vereceğim. Herkes uyanmış arkadaşlar. Herkes uyanmış, kapılarını açmışlar. Arkadaşlar şimdi biz hazırlandık. Evet, evden çıktık. Ben onu orayı çekmeyi unuttum açıkçası. Sidelya'yı nenesine bıraktık. Koyun kesimine geldik. Koyunu almaya geldik. Kesime vermiştik. Size onu göstereyim. Burada bir sürü hayvanlar falan kesiliyor. Onu alacağız. Gözüme bir şey girdi. Çıkmıyor.
Bakın burası kesimhane. Böyle kesim yerleri var. Burada insanlar geliyor. Koyunlarını falan alıyorlar. Biz de buraya verdik. Arkadaşlar. Kocam da kocam, <laughs> paşam da. Çok yaşa. Şimdi eti doğradık, tamam. Eti doğradık, koyduk. Kocam benim mangal yapıyor. Bakın şurada da etleri falan koyduk. Annemin yanına köye geldim. Gürkan ailesinin yanına da gittik ama orayı çekmek istemedim. Köye geldik. Şimdi öğlen zamanı yemek yiyeceğiz.
Oo kızım. Sevmiyorum bu YouTube şeyi. Sıkak sevini meşhur. TikTok hayatta sahip. Şey yapıyorum, hepsini siliyorum.
Neyi?
Siliyorum.
TikTok'un mu baba?
Bir şey yapıyorum. Yani kimseye şey yapmak istemiyorum.
Etler yağlı olduğu için ateşi direkt şey yapıyor, yakıyor.
Ama yağlı et daha güzel değil mi?
Yağlı et daha güzel ama mangalda baş gelmek biraz sıkıntı. Çünkü yağ damladıkça ateş alev alır.
Ha. Ama sıcak değil mi ya?
Yani bu bizim yıllarımız
<laughs> Yıllarımız geçti.
Ocak başında.
Ocakçı mıydın aşkım?
Evet.
Nerede?
Restoranda.
Yemin et.
Gerçek.
Hı, bekarken.
Çekerken.
Helal olsun kocama. Benim kocam önceden de mangalcıymış bakın. Kocam ne kocam. <laughs> Paşam da paşam. <laughs> Kocam da kocam. Paşam da paşam. Bu şarkının devamı neydi?
Çekemiyorlar.
Çekin. <laughs> Bakın nereye kurmuş mangalı. Erkek ya. Nereye kurmuş mangalı görüyor musunuz? Şeyin altına. Gölgeliğin altına. Babam ne yapıyor? Gelin babam bakın. Baba ne yapıyor? Bakın ne koparmış. Kayısı bizim bahçeden. Bir tanesini bize koparmış, bir tanesini kardeşine koparmış.
Keyfe bakın. Benim de <laughs> hocam burada mangal yapıyor. Ekmeklerin içine koyacağız.
Ekmekleri ver.
Bakayım.
Yağlıyorum ekmekleri.
Uuu, ekmekleri de yağlıyor. Bakayım. Aşkım ben yağlı ekmek çok seviyorum. Hepsini yağlasan olmaz mı?
Tamam sırayla canım. Parayla değil sırayla. Çekme.
Biz Gürkan'ın ailesinin yanına geldik. Köyden çıktık. Gürkan'ın ailesinin yanına geldik. Gürkan şimdi nargile içiyor arkadaşlar. Bundan sonra ablasına gideceğiz. Sonra eve geçeceğiz. Ben çok yorgunum. Çok yorgunum. Uyumak istiyorum. Saat 5'te uyandım zaten. Bu videoyu size bayramdan birkaç gün sonra atarım herhalde. Bilmiyorum. Bayramdan sonra ama atarım bu videoyu. Ablası köyden geldikten sonra ailesinin yanına bir daha geldi. Biz eve geldik arkadaşlar şimdi. Çok yorgunuz. Direkt uyuyacağız. Zaten saat kaç aşkım?
Saat 11.
Saat 11. Direkt ben şimdi Sidel'i uyutacağım. Sonra ben üstümü falan çıkaracağım. Gürkan zaten uyumaya geçecek. Uyumaya geçecek Gürkan.
Öyle bugünlük bayramın ilk günü böyle geçti arkadaşlar. Yarın başka bir video çekeceğim inşallah. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmuyorsunuz. Canım sesini kısar mısın? Bye. Bakın Sida da burada. Hadi Sidelya bay bay de.
Bye bye.
Sidelya'nın ne kıyafeti kaldı, ne bir şey kaldı, ne bayramlığı kaldı. Hiçbir şey. Bakın size göstermeden hepsini kirletti. Sadece kurdelesi duruyor. Sidelya bay bay de bebeğim. Bay bay. Yarın yeni bir video çekeceğim. Eğer bayrama ne aldım videomu izlemediyseniz geçip izleyebilirsiniz.